Sibel Yalçın'ın mutfağından herkese merhabalar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış için vişne konservesi nasıl hazırlanır videosunu paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Bu tarifi dilediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz. Ben size video çekmek için bir kilodan hazırladım. Bütün vişnelerin önce sap kısımlarını temizledim. Daha sonra bol suyun altında yıkayıp bir kevgire alarak bir müddet üzerindeki suların süzülmesini bekledim. Daha sonra da çekirdek kısımlarını bir pipet yardımıyla çıkardım. Vişne hazır. Şimdi vişneyi üç adet kavanoza paylaştıracağım. Kavanozun ölçüsünü, kullandığım malzemelerin hepsini videonun altında sizlerle paylaştım. Açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Eşit bir şekilde çekirdeklerini çıkarmış olduğum vişneyi üç adet kavanoza paylaştırdım. Derin dondurucuya vişne koyup daha sonra kışın çıkarıp komposto da hazırlayabilirsiniz ama konserve olarak hazırlanan kompostonun lezzeti bambaşka oluyor. Yıllar önce ben çok yapardım konserve. Biber, taze fasulye, domates, şeftali kompostosu, vişne kompostosu gibi birçok meyve ve sebzeyi konserve olarak hazırlardım. O yıllarda derin dondurucu yoktu. Derin dondurucu çıktıktan sonra biraz daha kolayımıza geldiği için derin dondurucuya kaldırmaya başladım. Ama konservenin lezzeti bir başka oluyor. Vişneleri kavanozlara paylaştırdım. Şimdi kapakları hazırlıyorum. Kapakları öncesinde sıcak suyla güzelce yıkadım. Her tarafını iyice kuruttum. Şimdi şerbeti hazırlıyorum. Bunun için de bir buçuk su bardağı toz şekerin üzerine üç su bardağı su koydum. Şeker miktarı herkesin damak tadına göre değişebilir. Konserveyi açtıktan sonra isterseniz içerisine şeker ekleyip karıştırarak eritebilirsiniz. Şeker eriyip kaynamaya başlayana kadar ara ara karıştırdım. Gördüğünüz gibi şeker eridi, kaynamaya başladı. Şimdi beş dakika orta ateşte pişireceğim. Sürenin sonunda kavanozlara eşit bir şekilde hazırladığım şerbeti paylaştırıyorum. Üzerinde çok az boşluk kalacak. Bunun için önceden su ısıttım. Hazırladığım şerbeti paylaştırdıktan sonra kavanozun boğum kısmı var. Tam o boğum kısmına gelecek kadar kavanozların üzerine sıcak su ilave edeceğim.
Evet, şerbeti paylaştırdım. Hazırda bekleyen kaynatmış olduğum sıcak suyu şimdi üzerlerine tam boğum kısmına gelecek kadar doldurdum. Şerbeti koyduğum eksik kalan kısma sıcak suyu da ekledim. Şimdi sıcak bir bıçağı bunu derin bir bardak içerisine, su bardağı içerisine kaynar suyu doldurun. Bıçağı içerisine sokun ve daha sonra da kavanozların içerisine sokarak sağa sola bıçağı hareket ettirip içerisindeki hava kabarcıklarını çıkarıp ardından çok sıkı bir şekilde kapakları kapatın. Sıfır kapak kullanmanız gerekiyor. Kesinlikle kullanılmış kapak olmayacak. Büyük bir tencerenin içerisine temiz bir mutfak bezi serdim. Kavanozları belirli bir boşluk bırakarak tencerenin içerisine alıp üzerine sıcak su koyuyorum. Kettle'da ısıttım suyu. Üzerine geçecek kadar doldurdum. Şimdi kaynamaya başlayacak ve kaynamaya başladıktan sonra yirmi beş dakika orta ateşte bekletip daha sonra tencereyi kenara aldım. Elimin dayanacağı sıcaklığa geldikten sonra da bir mutfak bezi üzerine kavanozları alıyorum. Biraz daha soğuduktan sonra üzerlerini güzelce silin. Tamamen soğumasını bekleyin. Serin bir yerde kullanacağınız güne kadar muhafaza edebilirsiniz. Kış boyunca dilediğiniz yemeğin yanında servis edeceğiniz vişne konservesi hazır. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.